Ömer, başladık.
Gülru Sipahi Hekimoğlu bebeğe mi hamile?
Spordan sonra araba işini halledeceğim. Zaten şurada ehliyetime ne kadar kaldı ki? Artık ehliyetim gelene kadar da sevgi idare eder. Şoförlüğümü yapar. Hadi gelsene sen de benimle spora. Hem bir değişiklik. Sen bana kızgın mısın?
Hayır, hayır niye kızayım sana?
Ne bileyim ben. Burada kaldığımız için.
Burada kaldığımız için mutlu değilim ama bunun için sana kızamam. Ya benim sadece bu içimde kötü bir his var. Yine hormonlar falan herhalde. Hamilelik böyle bir şey işte.
Peki. Israr etmiyorum. Ama sen ne zaman istersen benimle konuşabileceğini biliyorsun değil mi? Kırgınlıklarımız da, kızgınlıklarımız da.
Bencil bir kırgınlık benimki. Yani tamam. Burada kaldığımız için çok mutsuzum ve çok korkuyorum. Ama ve bana hayır demene şaşırdım.
Devam et.
Beni kırgınlığımdan daha çok rahatsız eden şey kendi bencilliğim. Ama bu benim sorunum. Kendi kendime aşacağım bir şey. Gerçekten aşacağım.
Konuşalım mı biraz? İster misin?
Günaydın. Hadi bakalım miskinler.
Sevgi biraz bize.
Hayır hayır, hadi siz çıkın.
Öğlen de gidebiliriz.
Hayır hayır, olmaz öyle şey, sporunu aksatmıyorsun. Hadi kalk. Kalk, ben buradayım, geldiğin zaman konuşuruz, tamam mı? Hadi. Siz spora, biz kahvaltıya. Hadi.
Eğer istersen spordan sonra bir yemek yeriz beraber. Değişiklik olur.
Olur tabii. Hadi sporunu yap, atla arabana gel.
Hadi Cihan, hadi git artık. Tamam Gülfem, acele etme. 60'a kadar say.
Bugün sadece senin için yiyeceğim fasulye. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ne? Ne saçmalıyorsunuz siz? Bu ne cüret? Siz böyle bir soruyu bana sormaya nasıl cesaret edebilirsiniz?
Halacık yine güne hızlı başlamış.
Muhatabınız ben değilim. Ayrıca ailemden herhangi birini böyle bir rezaletin içine sürükleyemezsiniz. Ben buna izin vermem.
Korkuyorum sormaya ama ne oldu?
Dördüncü ayak çay çıra ne la?
Ya işe gideceğimi bildiğiniz halde şöyle oturuyorsunuz ya. Ha insan iki tane şeyin ucundan tutar ya.
Ne diyor oğlum bu ya?
Aman ne bileyim anacığım, gene konuşuyor işte kendi kendine.
Ay Allah'ım sabır versen bana ya. Allah'ım sabır ver.
Bismillah.
Ne oluyor ya?
Aha vallahi Alacaklılar geldi.
Ay ne alacakları ya, saçmalama bir dur.
Ben yokum ha.
Öst. Yonca.
Ha.
Ya Yonca ne oluyor kızım, bir anlatsana ya.
Kızım ne oluyor? Ne bu hal?
Ne bu hal? Asıl bu ne hal bu?
Gülru Sipahi Hekimoğlu bebeğe mi hamile?
Ünlü doktor Ömer Hekimoğlu babalık davası açmaya hazırlanırken eski nişanlısı Gülru Sipahi'nin hala evli olması elini kolunu bağladı.
Mesude abla. Mesude abla.
Kızım ne oldu?
Oğlum bırak tamam, ben koyarım, çekil. Bir kolonya getirin bakayım içeriden.
Sen yaptın. Sen yaptın bunu bana, sen yaptın.
Gülru lütfen sakin ol, bebeğini düşün.
Eğer bu işte de parmağın varsa, eğer bu da senin başının altından çıktıysa sana yemin ederim.
Çıldırdın mı? Sakin ol. Seni boş ver. Kardeşimi, soyadımı nasıl böyle rezil edebileceğimi düşünürsün.
Edersin sen. Sen amacına ulaşmak için hedefine kilitlenip her şeyi yaparsın.
Bari haberi doğru oku.
Sen yaptın. Sen yaptın. Eğer seni bu kadar tanıyorsam sen yaptın. Sen de beni tanıyorsun Gülfem ve ben bunu senin yanına bırakmayacağım.
Gülru! Gülru makul ol! Gülru! Ne bakıyorsunuz? İşinizin başına.
Ne olacak şimdi? Sakin ol. Sakin ol, tamam, olan oldu. Tamam sakin ol, bu hiçbir yere varmayacak. Varmayacak hiçbir yere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.